7. uygulamayı yapıyoruz şimdi de. Line komutunu çalıştırıyoruz hemen. Çizime başlayacağımız nokta burası. Ortho modunu açıp sağa doğru 50 boyunda bir çizgi çiziyoruz. Şimdi de yukarı doğru 30 boyunda çizgi çiziyoruz. Sola doğru 10 çiziyoruz. Aşağıya doğru 5. Tekrar sola doğru 30. Yukarı doğru 5. Sola 10 yine. Ve aşağı 30 çizip dış kenarlarını bitiriyoruz çizimimizin. Komutu bitirmek için Enter tuşuna veya Escape tuşuna basabiliriz. Şimdi de ortadaki çemberi çiziyoruz. Bu çemberi çizmeden önce OSnap ve OTrack modunu açık tutuyoruz. Circle komutunu çalıştıralım ve bu alttaki kenarımızın ortasına yaklaştığımızda midpoint işaretinin belirmesini bekliyoruz. Ve yukarı doğru hafifçe imleci hareket ettirip klavyeden 12.5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi istediğimiz noktadan şu anda yakalandı. Çemberimizin yarıçapı olan 7.5 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi çemberimiz bu şekilde çizilmiş oldu. Çemberimiz tam bu alttaki kenarın ortasında olduğu için midpoint özelliğinden faydalanıp bu orta noktadan yukarıya doğru 12.5 mm uzaklığında çizdik çemberimizi. Çemberdeki eksen çizgilerini şimdilik çizmiyoruz. Çizgi tipleri konusu anlatıldıktan sonra bu eksen çizgilerini çizebilirsiniz.